Türk Hematoloji Derneği 2. Başkanı Sayın Profesör Doktor Hale Ören yanımızda. Hoş geldiniz hocam öncelikle.
Hoş bulduk.
Bildiğimiz kadarıyla sizin hematoloji yöneticilik alanında iki şapkanız var. Bunlardan birisi Türk Hematoloji Derneği'ndeki ikinci başkanlığınız, bir diğeri ise Pediatrik Hematoloji Derneği'ndeki ikinci başkanlığınız. Ben hocam öncelikle şunu öğrenmek istiyorum. Türk Hematoloji Derneği'ndeki yönetim kurulundaki çalışmalarınızın faaliyetlerinden bize biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii Türk Hematoloji Derneği ve Pediatrik Hematoloji Derneği Türkiye'de çok önemli hematoloji konusunda iki dernek. Türk Hematoloji Derneği'nin bünyesinde hem erişkin hematoloji var hem çocuk hematoloji var. Daha doğrusu merkezinde hematoloji var. Türk Pediatrik Hematoloji Derneği ise özellikle çocuk hematoloji alanında çalışmalarını sürdüren ve hakikaten birlikte çok iyi çalışmalar yapan iki dernek el ele verildiği zaman çok daha güzel sonuçlara, çok daha verimli çalışmalar yapma imkanı buluyoruz. Türk Hematoloji Derneği'nde özellikle çalışmalarımız çok yoğun geçiyor. Kongrelerimiz, okullarımız, bunun dışındaki aktivitelerimiz, bunlardan bahsetmek gerekirse çok uzun zamanımızı alır ama gerçekten çok yoğun bir çalışma programımız var. Ve özellikle yine bu kongreyi çok önemsiyoruz bu çalışmalar içinde. Uzun süre bir çalışmanın sonucu olarak umarım herkes için güzel bir kongre olur ve biz de istediğimiz hedefe ulaşırız.
Peki hocam, 40. yılındayız kongrenin. Tabii ki de her geçen yıl artan faaliyetler var. Faaliyetlerden bir tanesi de kılavuzlar. Kılavuzlardan biraz bahsedelim isterseniz.
Evet, Türk Hematoloji Derneği bilimsel yayınlara da çok önem veriyor. Sadece kongrelerle değil, işte hakikaten gurur duyduğumuz hematoloji okulları var. Yan dalcıların eğitimi, mezuniyet sonrası eğitim, çalışanların eğitimi bizim için çok önemli. Bu nedenle Hematolog adında bir dergimiz var, bir bültenimiz var ve bunların yanı sıra da Türk Hematoloji Derneği'nin kılavuzları var. Bu kılavuzları konusunda uzman hematologlar, erişkin, çocuk konuya bağlı olarak birlikte hazırlıyorlar ve bunlar 2 yılda bir güncelleniyor yaklaşık olarak. Bu kongrede de özellikle birçok hematoloğun işine yarayacağını düşündüğümüz, hatta sadece hematolog değil, Dediğim gibi mezuniyet sonrasında eğitime katkıda bulunacağımız hematoloji laboratuvarı kılavuzu var. Yine bizim ülkemizde orak hücre hastalığı özellikle bazı bölgelerimiz için çok önemli. Orak hücre hastalığı ve gebelik tanı ve tedavi kılavuzu da bu kongreye yetişen kılavuzlarımız arasında.
Kongremizin 40. yılındayız. Bir sürü faaliyetler hazırlanıyor. Bilimsel programlardan ziyade sosyal programlar da hazırlanmakta. Sosyal programlardan bize biraz bahseder misiniz?
Tabii birçok bilimsel faaliyet yanı sıra biz sosyal programı da önemsiyoruz. Çünkü hematolojiye de çalışan sadece hematolog değil. Çünkü ilişkili birçok bilim dalı var. Bu kişiler de buraya geliyorlar ve bir araya gelmek bizim için çok zevkli bir durum oluyor. Bunları da sosyal programla daha zenginleştirmek istiyoruz. Örneğin kongrenin ilk günü, yani çarşamba günü akşamı bir açılış kokteylimiz olacak. Bir saat kadar sürecek. Saat 18.30'da başlıyor. Onun dışında gala gecemiz var. Burada tabii gala gecesi demeyelim. Daha çok ödüllerin verildiği, yani çok merakla beklenen bir an oluyor. Herkes umut içinde bekliyor bu anı. Çünkü genç araştırmacılarımız da özellikle. Ödüllerimiz verilecek. Onun yanı sıra yan dalcılarımızın okullardan mezuniyeti var. Türk Hematoloji Derneği okulundan mezuniyet töreni yapılacak aynı gece. Hemen arkasından da Golden Trombon Orkestrası'yla keyifli bir gece geçirmeyi düşünüyoruz. O da Cuma akşamı kongrenin 3. akşamı olacak. Yine yeterlik sınavı var. Özellikle yan dal öğrencileri için. Bilimsel alt komite seçimleri yapılacak bu kongre sırasında. Bunlar da diğer faaliyetlerimizin arasında yer alıyor.
Son olarak katılımcılarımıza söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Tabii herkese keyifli, verimli, güzel bir kongre geçirmesini diliyorum. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için.